Merhaba arkadaşlar, ben Burcu. Yanımda hayat arkadaşım Melih ve enerji kaynağımız oğlumuz Bilge Kağan var. Bugün sizlere 7 günde Türkiye'nin neredeyse yarısını devirdiğimiz turun 1. bölümünü anlatacağız. Uzun süren bir yolculuğun ardından Mersin'in en ikonik tarihli ve turistik noktalarından biri olan Kız Kalesi'ne vardık.
Silifke'nin nesi meşhur?
Yoğurdu. <laughs> Diyormuşum.
Başka?
Çileği meşhur tabii ki bir de.
Ama sen şu an incir yiyorsun.
İncir çünkü çok seviyorum, dayanamadım. Hemen incir yiyeceğim bir tane. <laughs>
Yol kenarından çilek aldık. Güzel görünüyor çilekler ama incirleri daha güzel görünüyor.
Şimdi Gilindire Mağarası'na doğru gidiyoruz. Yolu bu şekilde güzel. Çok güzel yol manzarası da var.
Şimdi şuranın yukarısına arabamızı park ettik. Böyle bir yolu var. Ben en son geldiğimde şu merdivenlerden aşağı iniliyordu. Böyle bir yer yoktu. Bakalım şurası inşallah asansördür diye dua ediyoruz. Sarkıtlar, dikitler müthiş. Çok güzel, büyülü bir yer. Yani gölü de gördük şimdi.
Burası Aynalı Göl'müş bir diğer adı da.
Hadi in bakalım, seni ben bir göreyim nasıl iniyorsun. Geliyorum, hadi devam et. Dikkat et düşme, tamam mı?
Çıkışa geldik. Tam 10 dakika sürdü buraya. Aynen. 10 dakikada çıktık. Şimdi çıkınca manzarayı bir göstereyim size. Toplam iniş 10 dakika. Arabayı bıraktığınız yerden çıkış 15 dakika. Şimdi Anamur'da bulunan Mamure Kalesi'ne geldik. İçine hiç girmemiştim. Tadilattaydı uzun zamandır. Açmışlar artık. Tadilat işleri bitmiş. İçerisi böyleymiş. Bayağı güzel. Sevdin mi burayı?
Evet.
Güzel değil mi? Hadi gidelim bakalım. Delik Deniz'e geldik. Şöyle toprak bir yol var. Şu insanların yürüdüğü yerin 100 metre ilerisine kadar böyle asfalt yol var. Oradan sonra toprak yol. Oraya park edebilirsiniz asfalt yola. Biz arabayı buraya bıraktık. Akşam üzeri olduğu için şu an çok kimse kalmamış. Boşalmış. Böyle kale gibi bir yer var. Buradan aşağıya şu patikadan yürüyeceğiz. 10-15 dakikası falan sürüyormuş iniş. Aşağıya indik. 5 dakika falan sürüyor inmesi. Çok yakın.
Buranın diğer tarafında bir koy daha varmış. Orayı da bir gösterelim dedik size. Burası da çok güzel.
En güzeller
Geldiğinizde orası yoğun olursa buraya gelebilirsiniz. Burayı fazla tercih eden yok. Bir çift var sadece. Hemen şu kalenin dibi.
Antiochia ad Cragum, Gazipaşa'da Kral Koyu'na giderken yol kenarında tesadüfen görmüş olduğumuz, sonrasında iyi ki gezmişiz dediğimiz ve kazı çalışmaları halen devam eden bir kent olsa da görülmeye değer tarihi kalıntılara sahiptir. Bizi en çok etkileyen an ise gün batımı oldu. Güneşi batırdıktan sonra yolumuza devam ettik. Kısa süren bir yolculuktan sonra Alanya'ya vardık. Alanya Kalesi manzaralı bir kafeye geçip karnımızı doyurduk ve çok yorulduğumuz için Alanya'da bir gece kalıp sabah yola çıkmaya karar verdik. Köprülü Kanyon'a geldik. Şimdi şöyle gösterelim.
Ah, suyu çok açık.
Köprülü Kanyon'a daha önce gelip çok beğendiğimiz için buraya yeniden gelmek istedik. Burası Antalya'nın Manavgat ilçesinde bulunan muhteşem bir doğa harikasıdır. Adını kanyon içindeki köprüden almaktadır. Ülkemizin en popüler rafting rotalarından birine ev sahipliği yapmaktadır. Köprülü Kanyon, doğa severler, macera tutkunları ve tarih meraklıları için harika bir deneyim sunar.
Şimdi burada Tazı Kanyonu var. Oraya doğru gidiyoruz. Yolları da böyle güzel. Yani şimdilik güzel. Ormanı da efsane güzel. Böyle bir toprak yoldan geldik. Yarım saat falan sürdü. Bayağı uzakmış Köprülü Kanyon'dan sonra. Giriş gişeler var ama şu an kimse olmadığı için yürüdük geçtik. Buradan sonra da bir 5 dakika yürüme mesafesi dediler. Geldik, Tazı Kanyonu'ndayız. Efsane bir manzarası var. Çok güzel. Böyle oturma alanları yapmışlar bir de böyle.
Köprülü Kanyon'a yarım saatlik mesafede bulunan Türkiye'nin en derin ve en etkileyici kanyonlarından biri olan Tazı Kanyonu'nu görmeden buradan ayrılmayın. Hadi.
Dön hadi bizi çek.
Selfie mi?
Evet.
<laughs>
Annemi.
Şöyle bir kendimizi gösterelim.
Anne, anne.
Anneciğim.
Şimdi giderken.
Manavgat'tan çıktıktan sonra Antalya merkezde arkadaşlarımızı ziyaret ettik ve birlikte Olimpos Çıralı sahiline geçtik. Birlikte geçirdiğimiz güzel saatlerin ardından rotamızı Adrasan'a çevirdik.
Adrasan'da tekne turuna geldik. Her yerimiz tekneydi. Hepsi gitti. Bunlar kaldı. Sinirli. Biz gitmedik diye sinirli.
Hadi gel.
Hadi inelim.
Beğendin mi burayı?
Evet.
Güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Şimdi geldik. Çok güzelmiş suyu gerçekten. Biraz yüzeceğiz. Adanın diğer tarafına geldik. Şu suyun berraklığına bir bakın ya. Müthiş. Ama çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Bana doğru gel.
Adrasan'a ulaşım sadece tekne turları veya özel teknelerle sağlanabiliyor. Adrasan ve Çıralı'dan kalkan tekneler Suluada dahil 3-5 koyu kapsayan turlar düzenlemektedir.
Suluada faslı bitti şimdi. Amerikan koyuna geçiyoruz.
Amerikan Koyu dedikleri yere geldik. Şimdi teknenin yanaşmasını bekliyoruz. Güzel bir yermiş ya. Beğendim. Suluada tam karşıda kalıyor.
Van'dan Antalya'ya uzanan bu ilk etabımızın sonuna gelirken sizlere buraya kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız siz de bu yolculuğun keyfini bizimle birlikte çıkarmışsınızdır. Aklınızda peki ya sonra sorusu varsa hiç merak etmeyin. Önümüzdeki bölümde rotamızı Likya yolunun bir bölümü olan Gelidonya Feneri'ne, Pamukkale'nin travertenlerine, Ege'nin eşsiz güzellikteki kenti İzmir'e ve dünyaca ünlü peri bacalarının diyarı Kapadokya'ya çevireceğiz. Tüm bu seriyi tek seferde izlemek için lütfen takipte kalın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, beğeni yapıp yorum yazmayı ve son olarak Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.